Tekrar merhaba. Ee, umarım sesim geliyordur. Bu dış çekimlerde e, biraz mikrofon sorunu yaşıyoruz. Umarım harici bir mikrofonla bunu da aşacağız. Ee, bugün biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, hani bu tekne, teknecilik, tekne sahibi olmak, e, tekne hayatı, kolay mı, zor mu, uzaktan bakıldığı gibi mi, erişilmez mi? Biraz bu konulara değinmek istiyorum. Çünkü bu konuda hani sanılandan farklı bir belki fikrim var, görüşüm var benim. O da şöyle, hani böyle işte uzaktan baktığınız işte denizde giden yelkenliler, tekneler, işte o ne kadar güzel, hani tam teknesinde denizde yaşıyor falan tarzı dediğiniz hayatlar aslında çok zor değil. Çok ulaşılmaz değil. Ve aslında sandığınız gibi de değil. Yani onu da söylemek lazım. Şöyle ki, e, hani hep aynı benzetmeyi yapıyorum. Bu önce tespiti yapayım. Bu bir tercih meselesi. Benzetmem de şu. Yani büyük şehirlerde, hatta artık küçük şehirlerde bile, e, hatta bizim yaşadığımız köyde bile, Gümüşlük'te bile, e, her gün yanımızdan geçen arabaların çoğunun fiyatı makul bir tekne fiyatına yaklaşabiliyor. E, büyük şehirlerde aynı örneği daha da büyütebiliriz. E, çok ciddi rakamlara e, araçlar var ve etrafımızda bunlardan yüzlerce var. Yani birileri bunlara biniyor, işte yollarda e, gidiyor, kapının önüne park ediyor falan falan. Tabii ki yani, yani bu da insanlar tercihleri böyle böyle yapmışlar. Ama diyeceğim şu ki, yani hani o bir e, bayağı bir adamın teknesi var ya dediğiniz şeyden çevremizde yüzlerce var. Yani önce bunu bir koymak lazım. Yani bugün ne bileyim bir Clio'nun yüz bin liralara geldiği falan e, ortamlarda bırakın Clio'yu, dediğim gibi orta halde bir araba bile e, bugün o imrenerek bakılan tekneler fiyatına geldi, gelmiş durumda. Yani böyle bakınca rakam olarak e, çok erişilmez değil. Tabii kastettiğim şu, e, böyle sıfır, orada bir e, balıkçı teknesi limandan çıkış yapıyor. Böyle bir iki yaşında sıfır, on beş yirmi metre yatlar, e, motor yatlar, yelkenlilerden bahsetmiyorum. Tabii ki onlar hakikaten erişilmez. Ben de onlara bakarak bayağı bir ya tekneye bak diyorum yani. Tekne bu. E, işte ama hani dediğim gibi tercih meselesi ve hani beklentiyi nereye koyduğunuzla alakalı. Öte yandan e, hani eğer denize bir özleminiz varsa, e, denizde yaşamak istiyorsanız, deniz hayatını tercih ediyorsanız, oraya bir geçiş yapmak istiyorsanız, e, hakikaten size ev olabilecek, beklentinizi karşılayabilecek e, ölçeklerde, boyutlarda bir tekne E, tabii ki üç beş yaşında olmayacak bu. E, olursa o zaman rakam çok çıkıyor yukarı. Ama mesela bizim, bizimki on sekiz yaşında, on dokuzuna bastı. Artık orta yaşlı bir e, genç, ham, olgun bir hanımefendi. E, yani on yaş üstü, on beş yaş civarı, belki yirmi yaş civarı ama bakımlı. Yani kendine bakmış bir hanımefendi olmasında fayda var. Ee, yani böyle çözülemez sorunları olmayan e, dokuz ila on iki metre arası, otuz otuz üç fitlerle kırk iki fitler arası bir tekne e, böyle bir hayata geçiş için çok ideal olabilir ve çok kolay da erişilebilir. Tekrar söylüyorum, tercih meselesi. Bu arada ben hani şuna pek katılamayacağım. Genelde böyle bir böyle tavsiyeler edilebiliyor. Ee, yani önce ufak bir tekne al da şöyle hani kavrayabileceğin, abrayabileceğin bir tekne al. yedi sekiz metre, max dokuz metre. Orada bir acemiliğini at. Ondan sonra istediğin tekneye, büyük tekneye geçiş yaparsın. Ya böyle bir şey yok. Ya bence yok en azından. Yani o böyle büyük tekneye öyle geçilmiyor. Ee, küçük teknede acemilik atmak diye de çok fazla bir şey yok. Yani tekne acemiliği diye bir şey var. Her teknede çok standart, aynı boyu ne olursa olsun yapılacak işlemler var, bilinecek şeyler var. Bunun acemiliği küçükte kolay atılıyor, büyükte zor atılıyor falan diye ben buna pek inanmıyorum. Ha, tamam hani böyle sandaldan daha da böyle sandal boyutuna indir, indirgersek tabii ki e, hakimiyet çok kolay. Demek ki ufağın hakimiyeti kolaymış. E, böyle düşünülebilir. Evet, mantıklı olabilir ama hani denize açılıp rüzgara ve dalgaya maruz kalıp yelken açıp sonra bunları kapatmaya uğraşmak, efendim hani orada tekneyi e, riskli duruma sokmamak, abramak, hakim olmak denilen şey dokuz metre teknede de aynı şey, on dörtte de aynı şey. Sadece on dörtte dinamikler değişiyor. Yelkeni kapatmak için ekstra belki bir elektrikli vinciniz oluyor. Gücünüz yetmiyor ya. O zaman vinç var ama o yelken kapanacak. Ve tamamen aynı e, şekilde kapanacak. O yüzden e, yani ufak tekneden de üç dört sene e, yaşadıktan sonra, kullandıktan sonra ben büyüğüne geçer ve orada artık sorunsuz yaşarım diye bir şey yok. E, büyüğünün büyük olmaktan dolayı olası ne sıkıntısı varsa emin olun onlar sizin için hala yeni olacak. Ufak teknede bunları öğrenmiş, aşmış ve buraya böyle gelmiş olma şansınız yok. Sizin tecrübeleriniz orada kalacak. Buraya yeni hayat adım atacaksınız. E o zaman madem yeni bir şeye geçiş yapıyorsunuz, neden en baştan bunu yapmadınız da hayalinizdeki tekneyi almadınız? Aklınız başka bir şey, on iki metre bir şeydeyken sekiz buçuk metre aldınız ve işte hani yanınızdaki on iki metreliğe imrenerek baktınız. E, bana çok anlamlı gelmiyor yani bunu, ne bileyim, bu benim görüşüm böyle. E, tabii karşıt görüşler varsa saygım da var. Bu konuda yorum yaparsanız da sevinirim aslına bakarsanız. E, velhasıl mesela biz öyle yaptık. Direkt hani almak isteyeceğimiz, içinde yaşamak isteyeceğimiz ölçeğe e, göz diktik.
Efendim. Ha, ne diyorduk? Evet. Ee, böyle on sekiz on dokuz yaşında bir tekne aldık. Ee, ve hani emin olun araba örneğinden de başka bir örnek daha vereyim. Yaşadığımız yer Bodrum. Orada binlerce, ama emin olun binlerce yılın elli ayı, kırk dokuz ayı, kırk beş ayı boş kalan atıl evler var. Yani mesela birileri de hani tercihini işte lüks bir arabadan yana değil de tutmuş böyle bir yazlıktan yana kullanmış. E, olabilir. Yani burada itiraz yok. Şunu demeye çalışıyorum. Tercihinizi denizden yana, yana kullanırsanız eğer, e, içinde yaşayabileceğiniz, sizi denize çıkarabilecek, e, deniz hayatına o özgürlüğü size tattırabilecek bir tekneye ulaşmak, bir arabaya ulaşmak ve hani ne bileyim emekli ikramiyesiyle kurulan bir yazlık hayaline ulaşmak kadar aslında kolay. Sadece kararınızı o yönde vereceksiniz. Diyeceksiniz ki kardeşim benim emeklilik hayalim de bu ve ben bunu yapacağım. Ha, aldık. Sonra derlerken işte bunun bağlama masrafı var, işte yıldan yıla bir sürü masrafı var, o var, bu var. E doğru. Biraz doğru. Yani alıp tekneyi en yakındaki marinaya götürürseniz, yani daha o dakika o tekneyi aldığınızda belki pişman olabilirsiniz. E peki götürmeyeceğiz de ne yapacağız? Ya vallahi bir sürü insan ne yapıyorsa biz de onu yapıyoruz. İşte balıkçı barınağına bağlıyoruz. Daha makul marinalar arıyoruz. Hani aynı örnekten devam edeyim işte on on bir metre olsun, on iki metre olsun, üç buçuk metre civarında eni olsun teknenin, çarpın kırk metrekare, metrekare civarında bir yer işgal etsin. Şimdi bu tekneyi A marinasına götürürseniz size altı yedi bin lira, altı yedi bin euro, sekiz bin euro yıllık bağlama rakamı çıkarabilir. Ama evinizden biraz uzak B marinasına götürürseniz bu rakam iki bin eurolara kadar inebilir. Hatta belki bin yedi yüz elli eurolara kadar. E ne oldu şimdi? Deyin ki bin yedi yüz elli euro bugün rakamlarıyla on üç on dört bin lira, on üç bin lira. Bahsettiğim ev örneğine geri dönersek o kırk beş ay, elli ay, e, kırk beş hafta, elli hafta, kusura bakmayın, e, boş kalan yazlıkların aidatları emin olun bu kadar. Hatta bundan bile fazla belki. E, ne oldu? Yine kafa kafaya geldi mi? Yani alırken e, böyle bir yazlığın veya lüks bir arabanın, hatta orta halli bir arabanın rakamına alınan bir tekne belki daha da uygun e, alınabilir. E, hani en büyük masraf bir yere bağlama masrafı aslına bakarsanız benzer bir e, örnekte olduğu gibi bir aidat, yıllık aidat toplamında kalabilen e, bir e, rakam. E, bakımlar, valla bakım denilen şey eğer dediğim gibi yani niyetiniz hakikaten buysa e, Yani ben anlamam etmem denizden, yelkenden, motordan, işte tesisatından, elektriğinden, halatlarından, donanımından. Yani bizim gibi başta konuştuğum gibi ıskotaya ip derim falan ise eğer, evet biraz zor. O zaman böyle biraz ustalarla haşır neşir olmak gerekecek. Onlarla bir e, temas kurmak gerekecek. Ama zaman içinde meraklıysanız e, bu işlerin çoğunu da siz yapabildiğinizi fark edeceksiniz. Misal teknedeki bütün e, sıhhi tesisat işlerini ben yapıyorum. Yani tuvaletlerin dönüşümü, bütün e, hortumlarının e, yenilenmesi, tankın yenilenmesi, e, varsa işte tamir takımlarının e, kullanılması, değiştirilmesi, elektrik tesisatı ile ilgili sıkıntı varsa ben çözüyorum. Motor bakımına kadar ben yapmaya çalışıyorum. E, yani ancak ancak çok hayati anlamayacağım veya çekineceğim bir konu varsa işte o zaman bir usta yardımına ihtiyaç duyuyorum ki benzer sıkıntılar arabanızda da evinizde de olabilir. Üstüne e, ha karaya alındığı zaman tekne e, altının zımparası, zehirlisi, işte bordasının pastası, cilası, benzer tüm işleri. Hem de keyif alıyoruz yani, bunda bir bunda bir sıkıntı yok. Yap, yapılması gereken işler. Böyle olduğu zaman bahsedilen rakamlar da çok uygun rakamlara iniyor hakikaten. Yani toplamında erişilmesi ilk alım maliyeti, bir yere bağlama maliyeti ve bakım maliyeti denilen şeyleri etrafından nasıl dolaşacağınızı ve nasıl çok çok uygun hale getirebileceğinizi öğreniyorsunuz. Ee, benim tanıdığım birçok arkadaşım güneydeki işte restoran iskelelerinde, koylardaki iskelelerde, balıkçı barınaklarında, benzer yerlerde, teknelerin üzerinde on iki ay yaşıyorlar. Emekliliklerini böyle geçirmeyi tercih etmişler. Ellerinden her iş geliyor. Ee, çok fazla dışarıdan hizmet almak durumunda kalmıyorlar ve emin olun yani şehir hayatlarımızdan çok daha makul rakamlara bu hayatları sürdürüyorlar. Yani işin özeti, konunun özeti erişilmez değil, imkansız değil. Ee, dışarıdan bakıldığı kadar böyle hani çok zor bir hayat, bu nasıl bir şey, yani adam nasıl, böyle değil. Ama dışarıdan bakıldığı kadar keyifli, e, huzur verici, özgürleştirici, e, işte mutluluk verici bir hayat. Yani tercihinizi bu söylediklerimden yana kullanmak isterseniz, denizi seviyorsanız ve özgürlüğü seviyorsanız, e, böyle dingin bir ortamda gürültüden uzak, şehirden uzak e, yaşamayı seviyorsanız ve istiyorsanız, hep gözünüzde biraz korkmuyorsa, belki evet, belki böyle bir hani o ilk adım atmak, o adım atmak zor. Hani o adım atmakla ilgili de bir e, eğer e, kendinize güveniyorsanız, vallahi buyurun gelin. Yani dediğim gibi sanıldığı kadar zor değil, sanıldığı kadar erişilmez değil, sanıldığı kadar böyle çok lüks değil. Çok değil, hiç lüks değil. Hemen söyleyeyim.
Ama sanıldığı kadar keyifli, sanıldığı kadar eğlenceli, sanıldığı kadar özgürleştirici ve sanıldığı kadar mutluluk verici bir ortam. Buyurun gelin. Görüşmek üzere.